Devlet hem anamız hem babamız. Gördüğünüz gibi.
Allah sizden olsun.
Allah sizden razı
Bir ihtiyacınız, bir sıkıntınız var mı?
Çoğulsun inşallah.
Geçmiş olsun. Antakya'dan.
Evet.
İskenderun. Siz de.
Antakya.
Yapabileceğiniz bir şey varsa bak hocalarımız burada. Başhekimimiz, doktorlarımız, hemşirelerimiz.
İşte ne mal ne mülk hiç. Yalnız ayağa kalk, kalkamam.
Allah razı olsun.
Antakya mı?
Evet, Antakya.
Neresinden? Merkez.
Antakya merkez Saraykent.
Antakya. Sarayköy.
Duvarlar yıkılınca, her şey yıkılınca kendimizi dışarı attık.
Var mı bir ihtiyacınız, bir sıkıntınız, eksiğiniz, gediğiniz?
Çok sağ olun.
Allah razı olsun.
Karşılıyorlar arkadaşlar sağ olsunlar.
Hep ilgileniyorlar, sürekli ilgileniyorlar.
Bak hep var mı başka?
Buyurun şuraya da gidelim ki.
Sen Maraş'ın neresinden? Merkez sen?
İskenderun.
İskenderun. İyi misiniz? Sıkıntı var mı?
Yok çok şükür. Allah bin kere razı olsun.
Bir ihtiyaç, bir sorun var mı?
Hayır, her şeyimiz karşı.
Bir de her türlü derdinizi bize söyleyin. Hastanede devlete aitsiniz. E, deprem bölgesinde e, haberi alır almaz ve bizler de sarsılır sarsılmaz öncelikli olarak ilimizdeki tüm sağlık tesislerimizin altyapısını kontrol ettirdik. İ V D olarak hepsinin sağlam olduğunu gördük. Sonrasında deprem bölgesinden haber almaya geçtik. Sonrasında hızla otuz beş ambulansımızı, bir çoklu nakil ambulansımızı ve çok sayıda U M K personelimizi bölgeye gönderdik. T C G İskenderun gemisi vasıtasıyla İskenderun limanından Mersin limanına hasta transferi için hastane koşulları gemide oluşturularak ve hızla biz yarım saat içinde vardiyalı şekilde çalışabilecek sağlık personellerimizi ve hekimlerimizi hangi branşlara ihtiyaç olacaksa koordine ederek gemimize yükledik. Ee, kendi imkanlarıyla gelenler çok fazla oldu bölgeye, kendi araçlarıyla gelen. Toplamda on beş bin civarı bir hastamız hastanelerimize yedi gün içerisinde çeşitli zamanlar doğrultusunda ulaştılar. Bunların yaklaşık hemen hemen on iki bin civarını taburculuğunu yaptık e, İ V D olarak.
Ee, yaklaşık üç yüz kırk civarı bir hastamız şu an yoğun bakımda, anlık değişiyor ama bu rakamlar. Ee, iki bin iki yüzün üzerinde hastamız da şu an servislerimizde, Mersin genelimizde yatmakta. Halihazırda biz hastanelerimiz tıkanmasın diye hastanelerimizden çevre illere drenaj sağlayıp, sağlayıp hem erişkin hem çocuk hem yeni doğan yoğun bakım yataklarında ikinci, üçüncü seviye, birinci seviye fark etmez. Hepsinde biz boş yatak rezervimiz şu an var. Onu bulunduruyoruz. Servislerimizde yaklaşık yeterince, öyle söyleyeyim size, yat-, yatağımız gene var. Bugün itibariyle ilimiz genelinde, e, bütün polikliniklerimiz, e, hizmetine deprem öncesindeki gibi devam ettiriyor gene, onu da söyleyeyim. Hem, e, her türlü afet düşünülerek planlanmış hastaneler, bu hastanelerimiz savaş durumu dahi olsa aşağıda sığınaklarımız yoğun bakım olabiliyor ama bunu kamuoyumuz ne kadar biliyor bilmiyorum. Zemin katlarının altında buralar, B birlerde sığınaklarımız dahi var. Servislerimizin tamamı birinci basamak yoğun bakım oluyor. Acillerimiz, birçok yoğun bakım, ikinci, üçüncü basamak yoğun bakım yapabileceğim alanlarım var. Çünkü altyapısı buna müsait, onu söyleyeyim. Biz bunları dibine kadar kullanıyoruz açıkçası. Ve bizim, e, elimizde çok büyük bir güç. Yani bu deprem bölgesinin hastalarını çok ağırlıklı olarak alan ilk il olmamız, sonrasında Adana Şehir Hastanemiz bunu, e, rolü üstlenebilmesinin, e, en büyük sebebi bu buradaki şehir hastaneleri oldu açıkçası. Ama e, diğer hastanelerimiz, üniversite hastanelerimiz, e, kamu, öz-, özeller de, e, büyük rol üstlendiler. Tam büyük, büyük bir dayanışma içerisinde biz bu süreci yönettik. Hala da yönetmeye devam ediyoruz.
Diğerlerini gönderdim size.